Merhaba, programın sol menüsünden Cari Kartlar sekmesine geliyorum. Carimin üzerine geliyorum. Örneğin bu carimize ait hesap hareketleri bölümünde bin T L'lik bir ödeme gerçekleştirelim. Hesap hareketlerine geliyorum. Mouse'un sağ tuşuna tıklıyorum. Yeni cari hareket ödeme diyorum. bin T L'mi yazıyorum ve kaydediyorum. Kaydettiğim takdirde carimin bakiye borç kısmına işlemiş oluyor. bin T L'lik ödemeye istinaden bir taksit girelim. Sol menüden taksit planlarına geliyorum. Üst listede mouse'un sağ tuşuna tıklıyorum. Yeni taksitli satış diyorum. Hesap kodu butonunun yanında bulunan aşağı ok işaretine basarak carimi seçiyorum. Ana paramı bin T L olarak yazıyorum. Taksit sayım otomatik olarak üç gelmekte. Ben dört olarak ayarlıyorum. Daha sonra kasa kodu butonunun yanında bulunan aşağı ok işaretine basarak kasamı seçiyorum. Tüm bu bilgilerimi girdikten sonra taksitli satış işlemi kaydediyorum. Carimizde durumunu inceleyelim. Sol menüden cari kartlar sekmesine geliyorum. Müşteri bir adlı carimi kontrol ettiğim takdirde bin T L'lik ödemeye istinaden bin T L'lik bir taksitli satış işlemi yaptım ve şu anda bakiye borç ve alacağı gözükmemekte. Taksitler alanına tıkladığım takdirde de carimi oluşturmuş olduğum dört adet taksidi görüntüleyebiliyorum. Örneğin bu taksitlerin tahsilatını gerçekleştirelim. Mouse'un sağ tuşuna tıklıyorum ve seçili satırdan tahsil et diyorum. iki yüz elli T L otomatik olarak gelmekte. Taksit tahsilat işlemi kaydediyorum ve kaydettiğim takdirde kalan borcum sıfırlanıyor. Bir alt satıra iniyorum. Mouse'un sağ tuşuna tıklıyorum ve tahsil tahsilat diyorum. Örneğin carimden beş yüz T L bir tahsilat işlemimi kaydediyorum ve kaydettiğim takdirde bir sonraki aya sarkan taksitimi de tamamlamış oluyorum. Eylül dönemli taksitimizi de seçili satırdan tahsil et diyelim ve işlemimizi kaydet diyerek taksitimize ait tüm tahsilat işlemlerimizi kaydedelim. Bu carimize ait bir fatura keselim. Sol menüden faturalar sekmesine geliyorum. Üst listede mouse'un sağ tuşuna tıklıyorum. Yeni satış faturası diyorum.
Ünvanı kısmından carimi seçiyorum. Alt alandan mouse'un sağ tuşuna tıklıyorum ve stok listesini açıyorum. Bir ekran kartı satışı gerçekleştirelim. Bir adet olsun. Birim fiyatı ise sekiz yüz elli T L olsun. Fatura kapatmasını taksit olarak seçiyorum ve satış faturasını kaydet dediğim takdirde taksitli satışıma ait planlama yapabileceğim bir ekran karşıma çıkıyor. Ana para fatura tutarımla aynı. Taksit sayısını da iki olarak belirliyorum. İsterseniz ilk taksit tarihinde belirleyebilirsiniz. Kasa kodumu seçiyorum. Merkez kasa olarak işaretleyip kaydediyorum ve faturamı da kaydetmiş oluyorum. Sol menüden taksit planları sekmesine geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi her iki taksitime ait planım ayrı ayrı gözükmekte. İlki dört taksit yapmış olduğum bin T L'lik ödemeye istinaden, ikinci taksit planım ise müşteriye satışını yaptığım ekran kartı ile ilgili bir taksit planım. Carinize ait taksit planlarını taksit planları menüsünden izleyebileceğiniz gibi sol menüden cari kartlar sekmesine gelerek carinizin üzerine tıklayıp alt alanda hesap hareketlerinin yanında bulunan taksitler menüsünden de inceleyebilirsiniz. Bu sayede bir kişiye birden fazla taksitlendirme yapıldığı zaman taksitler arası herhangi bir karışıklık yaşamadan taksit planlarını ayrı ayrı görerek tahsilatlarınızı daha sağlıklı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz.